Evet. Arkadaşlar bu uygulamamızda şunu yaptık. Ee, sıcaklık artınca devir düşsün. Az önce ne yapmıştık? Sıcaklık arttıkça devir yükselsin yapmıştık. Doğru mudur? Şimdi sıcaklığı arttırdıkça motorun devrini düşüreceğiz. Onu da buradan gözlemleyebilirsiniz. Evet. P T yüz sıcaklık algılayıcımla ne yapıyorum? Analog girişe bilgi veriyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Sıcaklığı artırıyorum. Motorun devrinin düşmesi lazım. Bakın. Düşmeye başlayacak şimdi takip ederseniz. Bakın iyice düştü. Ne yaptı? Buradan aldı analog bilgisi, sıcaklık bilgisini. Dedi ki sıcaklık arttıkça devir düşsün dedi. Buraya koydu. Tekrar sıcaklığı düşürürsek bu sefer ters orantı olarak devir artacak. Bunların hepsini P L C programı üzerinden yazılımda çok rahatlıkla yaptık. Hiçbir kablo değişikliği yapmamış olduk. Devremizi konfigüre etmiş olduk bu sayede arkadaşlar. Evet.